Avukatımız Haşim Korkmaz'a da enteresan bir aday. Siz de muhakkak çok enteresan yaşanmışlıklar yaşıyorsunuz kendi dava ve davacılarınızdan. Nasıl yorumluyorsunuz Sevim Hanım'ı?
Sevim Hanım aslında benim de tasvip ettiğim bir karakter. Özgüveni olan çağdaş bir Türk kadını. Medet Bey'le Doktor Erdal Atabek'in bir kitabı var. Bastırılmış Kadınlık, Kışkırtılmış Erkeklik. Çocukluktan itibaren. Aslında Sevim Hanım tam buna aykırı bir duruş sergiledi. Sevim Hanım bunu ifade etmeye çalışırken sözcükler yanlış anlaşılmaya müsaitti. Gelenek, göreneği işte beni ilgilendirmez falan dedi. Aslında yanlış bir gelenek var. Daha sünnet töreninden itibaren kışkırtılan bir erkeklik, kız çocukları böyle öksüz gibi seyreder. Bizim toplumumuzda bir yanlış gelenek oluşmuş. Erkekler 18-19 yaşında alırlar. 60-70 yaşında benim müvekkillerim var. 18-19 yaşında, 23 yaşında kızlarla çıkıyorlar veya evleniyorlar.
Yani diyoruz ki Sevim Hanım da yaşı küçük bir erkekle evlenebilir.
Böyle işte Sevim Hanım da ben bir kadınım, bastırılmış bir kadın değilim. Güçlü kişisel gelişimini tamamlamış, özgür bir bireyim, ekonomik özgürlüğüm var, kültürel özgürlüğüm var, beyinsel olarak düşünce özgürlüğüm var. Öğrencilere burs da verebiliyorum. Kendi çocuğumu yetiştirdim. Ben de erkekler gibi yerine göre işte nikahsız da olsa partnerimi buluyorum. Kendi doğrularıma göre yaşıyorum.
Pişman değilim.
Yani bu toplumdaki o geleneksel yapıya bir meydan okuma ama geleneksel yanlış olan yapıya, tüm geleneklere karşı gelmiyor. Geleneğin içerisinde o tutucu, bağnaz, çifte standart içeren yapıya o gelenek beni ilgilendirmez diyor.
Evet.
Ben insancı olan,
Yapması gerekenleri de yapıyor insani
Evet.
evet insancı olan, evet
yönüyle. Çevreyi koruyor, hayvan koruyor.
Evet.
Evet, şimdi hazır.
kendi doğrularını yaşamak adına aslında ben gelenek beni ilgilendirmez değil. Gelenek onu ilgilendiriyor da o yanlış olanları düzelterek devam ediyor. Ben o açıdan kendisini takdir ediyorum. Kendisiyle evlenecek olan kişi yaşı kaç olursa olsun şanslı olacaktır.
Evet.
Peki ben hemen şimdi bir şey sormak istiyorum Sevim Hanım.
Buyurun efendim.
Zaten bugünkü konumuzun içinde bir mevzu şu anda tam denk geldi.
Evet.
Sizce imam nikahı mı yoksa resmi nikah mı? Bunun bir ayrımı var mıdır? İmam nikahı ile beraber birlikte olur musunuz?
Resmi nikah isterim. Çünkü ben bir resmi nikah yaptım. İkincisinde de son zaman çünkü hayır istemiyorum.
İmam nikahını istemiyorsunuz. Peki ben şimdi diyorum ki hemen bu konuya girmişken hazır avukatımızı da bugün stüdyomuza sizler için bu anlamda davet etmişken bizim imam nikahı mı yoksa resmi nikah mı toplumumuzun arasında nasıl bir yer yapıyor? Bu anlamda veteremiz var. Veteremizi seyredelim mi hep beraber, üstüne konuşalım.
İmam nikahı mı yoksa resmi nikah mı daha önce yapılmalı? Halka sorduk. Bakın neler söylediler.
İmam nikahı mı yoksa resmi nikah mı önce yapılmalı?
Öncelikle imam nikahı. Daha sonra resmi nikah.
Öyle mi diyorsunuz? Ama bu bir suç biliyorsunuz değil mi? Yani daha önce resmi nikahın yapıldıktan sonra imam nikahının yapılması lazım.
Ama şimdi evlenmeden önce yapılıyor imam nikahı. Ondan sonra resmi nikah yapılıyor.
İşte bunun bir suç olduğunu biliyor musunuz? Normalde bu bir suç.
Ama nişanlıyken yapılıyor imam nikahı. Ondan sonra düğüne yakın nikah yapılıyor.
Bu böyle yerleşmiş aslında topluma ama bu aslında bir evet suç.
İmam nikahını önce bir gün sonra falan da normal resmi nikah.
Resmi nikah, imam nikahı nedir ya? Olmadı. Resmi nikah. Resmi nikah en iyisi. Onu yaptırmadan olmaz.
İmam nikahı yaptırdınız mı peki?
Yaptırdık tabii ya.
Hangisi daha önceydi? Önce yaptırdınız.
Unuttum yavrum, dedim ya, çok geç, 33 sene geçti ya.
Bizde ikisi de yapılıyor.
Hangisi daha önce?
İlk önce imam nikahı yapılır bizim adetlerimize göre. İşte hoca gelir, imam nikahı yapılır. Ondan sonra hemen nikah yapılır, resmi nikah yapılır.
Ama imam nikahını önce yapmak suç. Onu biliyor musunuz?
Ya onu bilmiyordum işte. Ya bu bizde bir adet, gelenek, hani büyüklerimizin yaptığı bir hani dualar eşliğinde yapılan bir şey.
Ama aslında önce resmi nikahı sonra imam nikahını yapmak gerekiyor.
Öyle bir sıralama olursa da iyi olur. Hani biz yok demeyiz öyle bir şey olursa ilk önce. Hani genelde hani büyükler araya girdiği için ilk önce öyle bir şey yapıyor. Ama bizim için sorun değil. İlk önce resmi nikah da yaparız, sonra imam nikahı yaparız.
Resmi nikah o tür şeylere pek...
İmam nikahınız yok.
Tabii ki resmi nikah ama imam nikahı da olmalı.
Evet, zaten imam nikahını önce yapmanın suç olduğunu biliyor musunuz? Resmi nikahtan önce yapılınca suç oluyor.
Yok, zaten öyle bir şey düşünmüyoruz. <laughs> Olsa bile tabii medeni kanundan itibaren bunlar suç.
Evet sevgili izleyicilerim, izledik. Bakalım şimdi stüdyodaki konuklarımız resmi nikahından önce imam nikahı yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Bu konuda ne söyleyeceksiniz? Gül Hanım, sen ne diyorsun? Yapılmalı mı önceden imam nikahı?
İmam nikahı tabii ki önceden yapılmalı ve arkasından da resmi nikah mutlaka gelmeli.
İmam nikahından sonra resmi nikah Gelmeli.
tabii ki. Evet, mutlaka.
Peki siz ne diyeceksiniz Ahmet Bey?
Şimdi Hülya Hanım, resmi nikah tabii ki şart ama imam nikahı yaptığın zaman resmi nikah yapmadın mı kanunca suçtur. Onun için mecbur, ikisi de şart.
Evet, bu konuda hatta Demet Akalın'ın zannediyorum böyle bir problemi olmuştu değil mi? En arkadaki beyefendiye verelim.
Esas imam nikahı kıyan kişi resmi nikah olmadan onu kıymıyor. Suçtur, olmaz diyor.
Evet işte.
Ama bu yeni ortaya
Yani bu güzel.
Yani yenisini eskisini bilmem.
çıkan bir şey. Yıllar önce biz önce imam nikahını yapardık, sonra resmi nikahımızı yapardık.
Kural da odur, kanun da odur.
Peki siz de bunu mantıklı buluyor musunuz? Yani imam nikahı sonra mı yapılmalı resmi nikahtan sonra?
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Peki en öndeki hanımefendiye verebilir miyiz? Ahmet Bey, yanınızdaki hanımefendiye verin, yanınızdaki hanımefendiye verin. Sizce de imam nikahı çok gerekli midir? Olmasa da olur mu?
Bence olmasa da olur. Bence.
Resmi nikah mı yeterli?
Bence olmasa olur çünkü önemli olan bizim ülkemizde resmi nikah. İşte önce yani imam nikahı yapıldıktan sonra resmi nikah yapılmadığı zaman bence karı kocaymış, yok işte şuymuş, bunu ben kabul etmiyorum bunu. Belki Allah katında olabilir tamam ama ben resmiyette, şimdi misal ben evliyim diyelim ama imam nikahıyla. Oldu ki bir yerde işte ne bileyim basılma oldu, şu oldu veya ne bileyim kimlik kontrol.
Evet ama
Benim kocam diyemezsin ki bu adama misal.
evet, yasal anlamda dediğiniz doğru ama dini anlamda da bizim örf ve adetlerimizde Allah'ın gözü önünde de bir imam nikahı kesinlikle gerekiyor diye düşünüyorum.
Hiçbir şey ifade etmez yani. Polislere hiçbir şey anlatamazsın. Olmalı. Tamam.
Tamam, yasal anlamda gerçekten bizim yasalarımıza göre artık değişen toplum, modern toplum pozisyonunda hak iddia etmemiz ve sıfatımızın belli olması için yasal nikah muhakkak ki şart. Ama Allah'ın gözünde de imam nikahı şart diye düşünüyorum. Avukatım bu konuda ne söyleyecek?
Önce medeni nikah, sonra imam nikahı. Çünkü devrim kanunları diye bilinen, nasıl tevhid-i tedrisat, harf kanunu, medeni nikah gibi asla anayasaya aykırılığı dahi ileri sürülemeyen kanunlar vardır. Ve anayasanın 174. maddesince de kesin koruma altındadır. Hatta günümüz ceza kanununda son torba yasasıyla önceden 2 yıldı, 3 yıla çıktı. 3 yıl ve daha az olan ceza hapis yatılmadığı halde imam nikahını önce kıyanlara Türk Ceza Kanunu 230'a 5'e göre 2 ay ile 6 ay arası, yani genellikle alt sınır 2 ay ceza veriliyor. Samsun Bafra ilçesindeki Sulh Ceza Mahkemesi 2 ay cezayı ertelemiş.
Her iki kişiye de mi veriliyor bu ceza?
Evet. Ve Samsun Bafra'daki Sulh Ceza Mahkemesi 3 yıldan az olduğu için ertelemiş cezayı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı demiş ki bu anayasanın koruması altında olan devrim kanunlarına muhalefettir. Bunu paraya çeviremezsiniz. 3 yıldan az da olsa çeviremezsiniz diye kanun yararına karar kesinleştikten sonra kanun yararına düzeltme başvurusunda bulunmuş Yargıtay'a ve Yargıtay Ceza Dairesi kararı bozmuş. Bafra Sulh Ceza Mahkemesi ertelemeden, paraya çevirmeden direkt hapis olmak üzere 2 ay cezaya hükmetmiş.
Önce imam nikahı kıyılırsa. Elbette ki bu devrim kanunlarında olan medeni kanun, resmi nikah kadının korunması, kadının menfaatleri için daha çok gerekli. Çağdaş cumhuriyet toplumunda gerekli ve zaten iş boşanmaya falan geldiğinde de biliyorsunuz hep kadının hakları söz konusu. Güçlü olan taraf erkek tarafı bizim toplumumuzda geleneksel olarak.
Evet, evet.
O açıdan devrim kanunları çerçevesinde anayasanın 174. maddesine göre koruma altında. Elbette imam nikahı resmi nikahtan dolayı kişinin tercihine kalmış. Nasıl Hristiyanlar kilisede nikah yapabiliyor ama mutlaka kaydı kuydu resmi medeni nikahlarında kıyıyorlar. Biz medeni nikahımızı kayıt altına mutlaka alacağız. Çünkü oradaki tarafların hakları, soy bağının takibi açısından, işte her yönüyle medeni haklarının tanınması açısından bu kaydının tutulması anlamında gerekli. Ama imam nikahı onun inancına göre, örf adetine göre dileyen kişi resmi nikahdan sonra kıyabilir, o zaman suç değil. Ama resmi nikah, medeni nikah kıyım,
İmama da bir suç var mıdır nikah olmadan kıyarsa, resmi nikah olmadan?
evet şikayetçi olunursa onun için de suçtur. Resmi nikahı sormak zorunda medeni nikahı.
Görmek zorunda yani.
Tabii ki.
Evet. Böylece aslında çok iyi bir yasa olmuş bu. Dolayısıyla herkes haklarını, hukuklarını biliyor.
Evet.
Kimse rastgele imam nikahıyla evlenip mağdur kalmıyor. İmam nikahıyla çocuklar dünyaya gelmiyor. Biri varmış bana, buyurun Gül Hanım, sormak istedim.
Ben size çok katılıyorum. Doğru söylüyorsunuz ama ben nişanlıydım Hülya Hanım. Nişanlıyken kayınvalidem bana oturtturdu beni. Siz dedi nişanlısınız dedi. Oğlum size gelecek dedi. Sen bize geleceksiniz dedi. Elin eline değecek dedi. Günah dedi. İmam nikahını kıydıracağız dedi. İmam nikahım benim kıyılmıştı nişanlıyken.
Ama o zamanlar öyleydi.
Tabii evlendik, nikahımız da
Savcının haberi olmuyor.
O zamanlar öyleydi, şimdi değil.
oldu tabii. Yani.
Yani yıllar önce bizim zamanımızda da imam nikahı önce kıyılırdı, sonra yasal nikah olurdu ve de bunun bir suçu günahı yoktu diye biliyorum.
Ama 1926'dan beri bu kanun geçerli devrim.
Var mı? Ama hepimiz suç işlemişiz o zaman.
Tabii ki. Medeni nikahı devrim kanununda.
Haşim Bey diyor ya savcı, Gül Hanım'a öyle diyor ama savcının haberi yoktu sizin
Ha?
Savcının haberi yoktu diyor Gül
nikahtan diyor.
Doğru ama
Hanım.
Aile arasında.
hiçbirimizin yoktu.
Tabii ki.
Hepimiz o suçu işlemişiz, farkında olmadan suç işlemişiz artık.
Tabii eskiden bilinmiyordu. Şimdi tabii daha çok duyulur oldu. İletişim araçları fazla.
Evet.
Yani 1926 Medeni Kanunu'yla 2002'de değişikliğe uğrayan Medeni Kanun'dan önce 734 sayılı Medeni Kanun.
Sevdiğim bir kanun bu ama benim şu anda.
Evet, o Medeni Kanun'la.
Çok olması gereken bir kanunmuş.
O zamandan beri var ama tabii ki köylerde veyahut da birçok yerde savcının haberi yok. Kimse şikayetçi olmuyordu.
Tabii küçük yerlerde öyle.
Gelenek çok daha ağır basıyordu. Ama son zamanlarda bu imam nikahının önce olması
Aslında en komiği ne biliyor musunuz? Sizin için özellikle bu çok komik geliyordur herhalde. Onca boşanma davasında problemler yaşarken imam nikahı sonunda ayrılırken Ne diyorlar? Seni boşadım, boşadım, boşadım. Boş ol, boş ol, boş ol. Her şey ne kadar kolay imam nikahıyla.
İş dolandırıcılığa döndü.
<laughs>
Metres hayatı yaşıyor, ben imam nikahlıyım diyor. Adam evli, ötekiyle imam nikahlıyım. Bu iş sahtekarlığa dönüşmüş vaziyette. Ha, nikahsız birlikte yaşama dedim. Özellikle imam nikahı demedim. Benim 2009 yılında Türkiye'de ilk kez kazandığım bir dava vardı. Nikahsız eşe tazminat. Duymuşsunuzdur, Yargıtay emsal karar olarak onayladı.
Evet.
Ve ondan sonra da medeni kanunda bir değişiklik oldu. Evli olmadan birlikte yaşayanlar tıpkı evlilikteki gibi mal paylaşımında aynı haklara sahip oldular. O benim
Londra'da da öyledir mesela. Yani Londra diyorum, dış ülkelerde, İngiltere'de ben gördüm öyle bir mevzuyu.
Evet.
O yüzden Londra dedim.
İngiltere'de, Avustralya'da evlilik dışı olan birlikteliklere özellikle sigorta şirketleri de bazı şeyler,
Evet. Evet, evlilik dışı da olsa beraber yaşıyorlarsa kadın aynı yasal haklara sahip oluyor.
ama bizim ülkemizde Cumhuriyet tarihinde 1926'dan bu yana ilk kez bizim mahkemelerimiz 2009 yılında bizim bir davamız Çorlu'daki 16 yıl nikahsız birlikte yaşayan bir kadına kazandığımız bir tazminatla Yargıtay da bunu onadı.
Olaya noktasını koyan davalardan biri yani.
Epey evet oldu ve bu yine bu hükümet döneminde medeni